Alıyorduk. Herhangi bir kayıt sistemimiz yoktu. Zaman içerisinde bunları yönetme ihtiyacı duyduk. 2011 yılında yapmış olduğumuz demolar, işte araştırdığımız uygulamalarla 2012 yılında bir bütçe planladık. 2012 yılında da Vitel firmasıyla tanıştık. Bu doğrultuda zaten ManageEngine'le de tanışmış olduk. ManageEngine'i 6-7 aylık kısa bir sürede kurulumu, yönetimi de basit olduğu için bütün çağrılarımızı kayıt altına almış olduk. Sonrasında almış olduğumuz haftalık, günlük, aylık raporlarla
Geçtiğimiz yıl ürün arayışlarımız devam ederken ManageEngine de radarımıza girdi ve bu sayede Vitel'le tanıştık. Vitel çok hızlı bir şekilde POC çalışmasını yaptı ve biz POC sonucunda gerçekten üründen memnun kaldık ve hemen yatırım kararını verdik. Yatırım kararından sonra canlıya alma çalışmaları gerçekten çok hızlı gerçekleşti.
Belirlemiş. 2002 yılında 5 grup şirketi kurarak vizyonu doğrultusunda başarıyla ilerlemektedir. Çin'de bir olmak üzere toplam 5 şirketiyle birlikte dünya çapında birçok projelere imza atmıştır. Birkaç projemizden bahsetmek istiyorum. Rüzgar kule üretimi, Türkiye'de ihraç edilen en ağır basınçlı kaplar, dünyanın en yüksek saat kulesi ve
Olarak iş sorumluluklarımız ve yükümüz arttı. Bununla beraber klasik yöntemlerde sistemlerin denetim, yönetim ve sürdürülebilirliği zor hale geldiği için bizim açımızdan otomasyon sistemlerinin arayışı içerisine girdik. Bu süreçte de ManageEngine'la tanışma fırsatımız oldu. Bu yönde de yatırım yapma kararı aldık. Yatırım arayış içerisinde olduğumuz süreç ve devreye alma toplamda 3 ay sürdü. İlk 2 ayda yatırımı tamamladık. 3. ayda
Albayrak, yaklaşık 28 yıldır Sanko Holding bünyesinde çalışmaktayım. IT müdürlüğü yapmaktayım. Bununla beraber patronlarımızdan ve yöneticilerimizden inanılmaz derecede kişiliğe sahip ve memnunuz. Yaklaşık 14 bin çalışanı var. Bunun 5-6 bin civarında beyaz yaka bulunmaktadır. Ürettiği kullanılan sektörler tekstil olmak üzere çimento, enerji, eğitim, üniversite.
240 milyon ton da lignit rezervimiz vardır. Termik tarafı da vardır. Limak ortaklığıyla Muğla'da, Muğla Milas'ta 1000 megawatt civarı termik santralimiz vardır. Ayrıca toptan ve perakende olmak üzere iki şirketimiz var. Tredaş ve Trepaş. Trakya tarafına enerji dağıtımı yapan şirketimizdir.
4 yıl önce şirkete başladığımda mail ve yine telefonla kayıtlar alıyorduk. Çoğu şirkette olduğu gibi. Bu kayıtları bir şekilde birleştirmemiz gerekiyordu.
500'e yakın kullanıcımız var tüm Türkiye'de. Bu kullanıcıların kontrolünü sağlayamıyorduk. Bu 6 aylık deneme süresi içerisinde çok hızlı implant edebildik firmaya ve kullanıcılar çok rahat kullanabiliyordu. Hem servisi mail yoluyla hem telefon yoluyla hem de